Oraya biri kömdekini oluyor ki.
Senin şehre gitmen şu anda çok tehlikeli bak. Hani senin masken?
Ne maskesi ya? Amına
Hasan Ali diyor ki dedem virüs olmuş diyor.
Maskesini takından takına.
Virüs ne der o domuzda? Bir şey olmaz.
Şşş.
Kulaklarım ben
Öyle. Hasan Ali ne diyor biliyor musun? Dedem virüs olmuş diyor. Nereden alışmış o? Virüs olmuş diyor.
gelmişim.
Dedene ne olmuş lan diyorum. Virüs olmuş diyor.
Bir yalan.
Virüs olmuş diyor. Virüs. Şş, masken nerede? Maskeni takın.
Sen niye takınıyorsun maskeni?
Ya koronavirüs var.
Sen takınıyorsun, sana gel yeter.
Ha arkadaş şurada adam diyor ki hastanede böyle yatmak mı var? Kaplulu muplulu ters. Televizyon açıp zoba yakıp böyle yatmak mı var diyor. Gitme dışarı çıkma diyor. Evde kal Türkiye diyor adam. Görmedin mi?
Ha, o sandık ya, o sandık.
Ya sen kendin duramıyor musun evde?
Duramıyorum.
Ya ne olacak?
Anan orada kursaksız oturuyor karlardan.
Öyle. Lan yılayım oturuyor anası.
Ya
Bir günlük, bir günlük.
Ya yoğunluk ama geleceksin sen buraya. Ben yalnızım geleceğim.
Yok be.
Lan saat 7 oldu yok. 8 oldu yok.
Karantinanız bitti mi sizin?
Telefon edeceğim, telefonum yok.
Karantinanız bitti mi?
Artık ilk 7'deyiz.
Hacı bunu etmekle doğru konuşmuş. Bak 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 üfürüyor ha bura.
Ya oraya niye amına koydum adamı?
Kız kapıyı örtmedim ben örttüm bu dış kapıyı.
Gittikçe zorlaşıyor artık.
Örtmüştü cigara. Cigara içiyordu ya.
Öyle.
He.
Orayı niye öyle yaptılar?
Geçen hafta benim sonlara doğru birazcık motivasyon düşüklüğüm
Lan bu yer soğuk oluyor. Nereden geliyor ya bu yer?
bayağı bir özlemim zirvedeydi.
Dış duvarlardan mı oluyor?